Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bu bölümde son zamanlarda çok moda olan telefon charm'ı yani telefon askısı yapacağım. Malzemelerimiz oldukça basit. İp olarak paraşüt ipi tercih ediyorum. Paraşüt ipleri oldukça sağlam iplerdir. Boncuk olarak yassı incilerim var. Sizler yuvarlak inciler de tercih edebilirsiniz veya renkli büyük boncuklar tercih edebilirsiniz. Renkli harfler tercih edebilirsiniz. Harflerle yazılar yazabilirsiniz. Renkli yazılar da çok kullanılıyor. Diğer boncuk türüm ise 3 ve 5 milim arası renkli kum boncuklar. Bugün kullanacağım renkler bunlar: sarılar, turuncular, morlar, pembeler, maviler ve yeşiller. Umarım sizler de bu çalışmayı beğenirsiniz. Hepinizin kolaylıkla yapabileceği bir çalışma olacak. Eminim sonuçtan da çok memnun kalacaksınız. Yapım aşamasına geçiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz kanalıma katılabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. 2 adet kum boncuk, 1 adet yassı inciden koyarak devam ediyorum. Bu şekilde kolye ve bileklikler de yapabilirsiniz elbette. Kolunuzda ve boynunuzda çok şık duracağına eminim. Ben renkli çalışmaları sade çalışmalardan daha çok seviyorum. Yazın rengarenk, cıvıl cıvıl, enerji dolu oluyor. Tekrar aynı döngüyle devam ediyorum. En son sarı ile bitiriyorum. Evet, bu kadar yeterli. Bakalım elime tam oturuyor mu? Evet, elime de istediğim gibi oturuyor. Buradan kesiyorum. Biraz fazla kesiyorum. Şu şekilde çiçek bir figürüm var. Bunu da takarak sonlandıracağım. Kolay geçirebilmek adına paraşüt iplerimin ucunu yaktım. Elinizi yakmayın, dikkat edin. Şu şekilde geçirmesi kolay olacaktır. Şimdi burada şöyle bir işlem yapıyoruz. Şöyle 4 parmak olacak şekilde şu aşağı kısımdan düğüm yapacağız. Bakın şu kısımdan. Çeviriyoruz ve arasından geçirerek bağlıyoruz. Tekrar şöyle çeviriyoruz. Arasından geçiriyoruz. Bildiğiniz normal bir bağlama yapıyoruz aslında burada.
Sağlam olması adına bir de şuradan bağlama yapalım. Ve burada makasla kesiyorum ve yakarak sağlamlaştırıyorum. Yapıştıracağım buraya. Yakarken elinize dikkat edin. Evet, gördüğünüz gibi charm'ımız hazır durumda. Telefonumuza takalım, bir de telefonumuzda görelim. Bazı telefon kılıflarının şu kısmında iki delik var. O delikleri kullanabilirsiniz. Ancak ben bugün şu kısımdaki ses açma kapatma boşluğunu kullanacağım. Kılıfınızın şekline göre charm'ınızı bağlayabilirsiniz. Hemen kılıfımızı çıkartalım. Şu şekilde buradan geçiriyoruz. Şunu alıyoruz, arasından geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi hazır durumda. Oldukça kullanışlı oldu. Bu şekilde sizler de charmlarınızı yapabilirsiniz. Gayet kullanışlı ve şık bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve umarım sizlere de ilham olabilmişimdir. Herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği bir askı. Bu askının daha uzununu, daha kısasını yapabilirsiniz. Kolye, bileklik ve halhallarınızı uyarlayabilirsiniz. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Yapmamı istediğiniz çalışmaları bana iletebilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz kanalıma katılabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlulukla kalın.